Onur, balkondan su dökmeyeceksin değil mi? Bak yaparsan çok kızar. Aa, Onur çiçekleri mi suluyorsun? Ben de seni var ya balkondan dökeceksin zannettim biliyor musun? Aferin sana Onur.
Hello mu geldi? Hello ne işi var burada? Hello bırak oğlumu. Hello bırak Onur kurtar. Hello Neighbor eve geldi. Devran'ı kaçırıyor. Onur kurtar. Onur çabuk kurtar abini. Hello Neighbor bırak oğlumu. Bırak. Git hemen git evimizden git. Oo.
Aşkım Onur nerede? Onur. Ne yapıyorsun oğlum? Onur niye suyu açtın marketin suyunu Onur? Onur niye böyle yapıyorsun? Lan kapatamadım da. Hadi git. Onur. Senin şu bisiklete var ya. Ben binip gideyim en iyisi, tamam mı? Aldım ben bunu. Aldım aldım. Hop bindim. Gideyim mi? Bisikleti aldım gidiyorum.
Bakalım burada kim var? Yakaladım seni. Limon mu aldın dolaptan? Limon mu yiyeceksin Devran? Seni seni seni. Buzdolabından gizlice limon alıyorsun öyle mi? Yakaladım.
Şimdi ikinize bir şey soracağım. Devran Onur. Şu Romeo'yu kim kırdı?
Onur su.
Onur sen mi kırdın? Ne su? Su Onur. Kim kırdı? Sen mi kırdın? Onur itiraf etti arkadaşlar. Romeo'yu Onur kırmış. Şu Romeo'nun suçu neydi?
Neredesin? Onur ne yapıyorsun? Mutfağın tereğine çıkmışsın. Ne aldın oradan? Yavrum sakız mı aldın? Benden istesen ben sana verirdim ya. Niye sen gizlice dolaptan sakız alıyorsun? Çok tehlikeli bu yaptın. Hadi al da in artık al.
Hey bana bakın bakayım. Hep yürüyen merdivene niye binmek istiyorsunuz bu kadar çok? Çok mu seviyorsunuz yürüyen merdiveni? Ben de çok seviyorum. Hadi gidelim o zaman. Oo burada uçan balonlar.